Biz de size arkamı döndüm vallahi, kusura bakmayın arkadaşlar. Özür, özür diliyorum, yine döneceğim çünkü de onun için. Biz de Gonca Vuslateri'ne gittik, olayı sorduk <laughs> ve karşılık cevabını aldık hep beraber. Sadece Gonca Vuslateri değil, bu olay başına gelen başkaları da varmış. Başkalarına da yardım etmeye çalışmış. Onları da hep beraber bir izleyelim. Buyurun.
Yani şimdi Allah var, konservatuvara birincilikle girmemde Şebnem'in çok büyük bir payı oldu. Bu benim için çok özel bir iyilikti. Ama e, Şebnem bu iyiliğin karşılığını çok fazla aldı gibi geliyor bana. Çünkü bir insan e, her yerde yaptığı iyiliği anlatmaz. Yani bunu insanın başına kakması bence çok ayıp bir şey ama o Şebnem'in karakteri demek ki beni çok e, ilgilendirmiyor. Yine de sağ olsun. Söylüyorum bazen Şebnem, ben niye her yerde anlatıyorsun? Ben Gonca'yı çalıştırdığımda işte ben Gonca'yı sınav zamanı midesini tutarken gördüm falan. Hep diyor ki işte ben sana reklamını yapmayacaksam, hani söylemeyeceksem bunu her yerde, bunun anlamı ne? Bazen diyorum hani okula girmeseydim, Şebnem görmeseydi Gonca Vuslateri olmayacaktım ama insan olacaktım. İnsan.
Ben hafta sonu oynanacak maçlara kupon yapıyorum. O gün de hafif moralim bozuk. Tek maçtan yatmış kuponum, bin lira kaçırmışım. Derken bu kız geldi yanıma. Amca dedi, niye ağlıyorsun, ağlama. Dedim ağlamıyorum, nereden çıkardın? Amca dedi bu böyle olmaz. Ben seni çalıştıracağım, konservatuvara sokacağım dedi. Ya nereden çıkardın, ne alaka dedim. Gonca'yı da ben soktum konservatuvara dedi. Seni de konservatuvara sokacağım. Utanacak bir şey yok ki bunda dedi. Kafaya taktım dedi. Allah Allah. Bu kız neyin peşinde? Hangi işin peşinde? Filmci midir, yapımcı mıdır? Anlayamadım. Siz biliyor musunuz?
Ben böyle otururken yanıma geldi. Ağlama, seni konservatuvara sokacağım dedi. Ben dedim ağlamıyorum. Yok, ağlıyorsun dedi. Ben gene ağlamıyorum dedim. Bu dünya boş, hepimiz öleceğiz. Annen seni evlatlık aldı dedi. Ben de ağlamaya başladım. Bak ağlıyorsun işte. Ağlama, seni konservatuvara sokacağım dedi. Sonra annem geldi. Kovaladı onu. O da kaçtı.
O gün pazardan geliyorum. Elimde ağır pazar poşetleri. Işıklara geldim. Yanıma bir kız yanaştı. Sana yardım edebilir miyim teyzeciğim dedi. Sağ ol evladım dedim. Aldı beni karşıya geçirdi. Baktım gitmiyor. Ne oldu yavrum dedim. Kuru kuruya öyle sağ ol olmaz. Bir sakal atsana dedi. İnanamadım. Yok sana sakal makal dedim. Ne kadar ekmek o kadar köfte deyip beni ve poşetlerimi alıp aldığı yere bıraktı.
Şebom, seni çok seviyorum ve iyi ki okulun bahçesinde midemi tutarken, kendi içime gömülmüşken o kadar insanın içinde beni gördün ve gelip yardımcı oldun. Hem de çok konuşulan bir giriş sınavı verdim sayende. Çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki karşılaşmışız. Umarım yüzünü kara çıkarmadım. Çok seviyorum seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.